Herkesin hayalidir emeklilik, özgürlük, bol bol seyahat, stresin olmadığı dingin bir hayat. Ama ya bu hayal gerçekte bir yanılgıysa, ya yıllar sonra dönüp baktığınızda işten ayrılmanın düşündüğünüz kadar huzurlu bir karar olmadığını fark ederseniz. Birçok insan için emeklilik uzun zamandır beklenen bir ödül gibidir. Fakat zaman geçtikçe bazıları fark eder ki bu yeni hayat hayal ettikleri kadar tatmin edici değildir. Beklenen rahatlama yerini anlamsız bir boşluğa bırakabilir. Stresli iş günlerinin ardından gelen sessizlik ilk başta hoş gelse de zamanla huzur değil, can sıkıntısı üretmeye başlar. Finansal endişeler iş hayatının stresini unutturmaz. Aksine yeni kaygılar doğurur. Her sabah sizi yataktan kaldıran o amaç duygusu yavaş yavaş silinir ve yerini şimdi ne olacak sorusuna bırakır. Bu videoda bazı emeklilerin neden emeklilik kararından pişmanlık duyduğunu gösteren altı önemli nedene değineceğiz. Emekliliğe yaklaşanlar, hali hazırda bu süreçte olanlar ya da hayat yolculuğuna dışarıdan bakan herkes için bu içgörüler yepyeni bir bakış açısı sunabilir. Çünkü birçok kişi geç fark eder. Hayatta kalbinizi meşgul eden bir amacınız yoksa, rahatlık bile zamanla yorgunluk getirebilir. Gönüllü işler, küçük projeler ya da tutkuyla bağlı olduğunuz bir uğraşla meşgul kalmak, sonsuz boş zamandan çok daha tatmin edici olabilir. Videoyu sonuna kadar dinlemenizi öneriyorum. Çünkü bu pişmanlıkları şimdiden anlamak, gelecekte aynı hatalara düşmemenizi sağlar. Hatta çoktan emekli olmuş olsanız bile hala hayatınıza yön vermeniz mümkün. Şimdi gelin, neden bazı emeklilerin iş hayatını özlediğini birlikte inceleyelim. Birinci amaç kaybı. Emeklilikle birlikte birçok kişi büyük bir boşlukla karşılaşır. Çünkü yıllardır sabahları bir sebeple kalktınız. İşiniz sizi ayakta tutan bir yapıydı. Her gün yerine getirmeniz gereken sorumluluklar, tamamlamanız gereken görevler vardı. İş sadece maaş kazanmakla ilgili değildir. Aynı zamanda kimliğinizi, kendinize duyduğunuz saygıyı da oluşturur. Hayatınızı anlamlı kılan bu sistem bir anda ortadan kalktığında kendinizi yönsüz ve boşlukta hissedebilirsiniz. İlk başlarda oh be dersiniz ama birkaç ay sonra sabahları alarm kurmamanın heyecanı geçer. Günler birbirine benzemeye başlar. Akşamın nasıl geldiğini anlamadığınız o yoğun tempolu günler artık yerini uzun ve durağan saatlere bırakır. Thomas'ın hikayesi tam da bu duyguyu yansıtıyor.
yetmiş altı yaşında bir mühendis olan Thomas, kırk yıl boyunca titizlikle sürdürdüğü kariyerine son vermişti. Hayali dinlenmek, rahatlamak, biraz da dünyayı gezmekti. Ancak aradan bir yıl geçmeden huzur yerini belirsizliğe bıraktı. Ne kadar kitap okusa da, ne kadar uğraş denese de içindeki eksiklik geçmedi. Çünkü mühendislik sadece işi değildi, onun varlık sebebiydi. Problemler çözüyor, projeler üretiyor, insanlara katkı sağlıyordu. Bunların yerini hiçbir şey dolduramadı. Ta ki bir bilim merkezinde gönüllü olmaya karar verene kadar. Orada tekrar kendini değerli hissetti. İnsanlara bir şey öğretiyor, faydalı hissediyordu. Ve işte o an gerçek boşluğun ne olduğunu anladı. Amaçsızlık. Uzmanlar da bu yüzden emeklilik döneminde sadece boş zaman değil, anlamlı zaman planlaması gerektiğini vurgular. Kimi insanlar yarı zamanlı bir işte çalışarak, kimileri gençlere rehberlik ederek, kimileri ise toplumsal projelere katılarak bu açığı kapatır. Çünkü unutmayın, amaç emekli olmaz, sadece şekil değiştirir. Her sabah sizi heyecanla uyandıran bir sebebiniz olduğunda yaşamın her evresi kıymetli hale gelir. Ve bu sadece gençlik için geçerli değildir. Yeni bir şey öğrenmek, küçük hedefler belirlemek ya da başkasına katkı sağlamak, tüm bunlar hayatın devam ettiğini hatırlatır. İkinci, sosyal izolasyon. Emeklilikle birlikte kaybolan bir diğer şey de sosyal ilişkilerinizdir. İş yerinde sabah selamlaştığınız yüzler, kahve molasında sohbet ettiğiniz dostlar, toplantılarda göz göze geldiğiniz ekip arkadaşları. Bunların hepsi bir anda hayatınızdan silinir. Başta bu sessizlik çekici gelir. Artık ne müdür var, ne rapor yetiştirme telaşı. Fakat zaman geçtikçe fark edersiniz, asıl eksik olan insanlardır. İş hayatı istemeseniz de sizi insanlarla buluşturur. Girişken olmasanız bile çevrenizde sürekli bir sosyal akış vardır. Ama emeklilikle birlikte bu akış durur. Günler yalnız geçmeye başlar, telefon daha az çalar, dışarı çıkmak için bir sebep kalmaz. Ve en tehlikelisi bu yalnızlığa alışmak. Robert bu durumu birebir yaşamış bir isim. yetmiş dört yaşında emekli olmuştu. Yıllarca satış sektöründe çalışmış, her gün yeni insanlarla iletişim kurmuştu. Emeklilikte sessizlik ona başta iyi gelmişti. Ama birkaç ay içinde yalnızlık ağır bastı. Eski müşteriler artık aramıyordu. İş arkadaşları meşguldü. Çevresindeki dünya yavaş yavaş küçülüyordu. Ta ki bir yürüyüş grubuna katılıp yerel bir yardım kuruluşunda çalışmaya başlayana kadar.
O zaman fark etti. İnsan yalnız kalmak için yaratılmamıştı. Sosyal izolasyon sadece can sıkıntısı yaratmaz, sağlığı da etkiler. Araştırmalar gösteriyor ki sosyal olarak izole kalan emeklilerde depresyon, hafıza problemleri ve kalp hastalıkları riski ciddi şekilde artıyor. Bu nedenle uzmanlar emeklilerin sosyal ilişkilerini korumasını ve yeni bağlar kurmasını öneriyor. Bunun için büyük adımlar atmaya gerek yok. Bir kulübe üye olmak, komşuyla düzenli sohbet etmek, torunlarla daha fazla vakit geçirmek bile etkili olabilir. Bazı insanlar genç nesillere mentorluk yaparak ya da yarı zamanlı bir işe girerek hem sosyalleşiyor hem de değerli hissediyor. Unutmayın, emeklilik sosyal bağlarınızın kopacağı bir dönem olmak zorunda değil. Aksine yeni ilişkiler kurabileceğiniz, daha içten ve anlamlı dostluklar geliştirebileceğiniz bir dönemde olabilir. Üçüncü, finansal endişeler. Bir sonraki maaş gününü beklemek artık söz konusu değildir. Çünkü emeklilikle birlikte düzenli gelir akışı aniden kesilir. Bu noktada harcanan her kuruş daha fazla önem kazanmaya başlar. Sağlık giderleri, ev onarımları, market alışverişi. Önemsiz gibi görünen tüm detaylar birikerek ciddi bir yük haline gelebilir. Birçok insanın emeklilikten sonra yaşadığı stresin kaynağı tam da budur. Paranın yetmemesi. yetmiş sekiz yaşındaki John'un hikayesi bu konuda oldukça çarpıcı. Erken emekli olduğunda her şey kontrol altında gibiydi. Yeterince birikimi vardı. Planı hazırdı. İlk birkaç yıl her şey yolunda gitti. Ta ki beklenmedik bir sağlık operasyonu, birikimlerinin büyük bir kısmını silip süpürene kadar. Ardından gelen yıllarda hayatın maliyeti sessizce ama istikrarlı bir şekilde arttı. John daha önce düşünmeden harcadığı şeyler için artık iki kere düşünür olmuştu. En sonunda hem maddi hem de zihinsel olarak biraz rahatlamak için danışmanlık yapmaya başladı. Çünkü asıl ihtiyacı olan şey sadece para değil, iç huzuruydu. Birçok emekli, emeklilikten önce finansal plan yaparken bazı kritik noktaları gözden kaçırır. En büyük hatalardan biri de enflasyonun etkisini hafife almaktır. Emekliliğin başında yeterli gibi görünen sabit bir gelir, yıllar geçtikçe yetersiz hale gelebilir. Markete her gidişinizde fiyatların fark edildiği, sağlık hizmetlerinin giderek pahalılaştığı bir dünyada doğru planlamanın önemi daha da artar. Bir başka sık yapılan hata ise emekliliğin ilk yıllarında aşırı harcama yapmaktır.
Dünya turuna çıkmak, evi baştan aşağı yenilemek, çocuklara maddi destek sağlamak, hepsi başlangıçta mümkün gibi görünür. Ama işler planlandığı gibi gitmediğinde mali esneklik kaybolur. Bu durumda birçok emekli istemeden evini küçültmek, alışkanlıklarını kısmak ya da yeniden çalışmak zorunda kalır. Üstelik bu istekle değil, zorunluluktan olur. Uzmanların tavsiyesi nettir. Esnek bir uzun vadeli mali plan şarttır. Emeklilik sadece bugünü değil, önünüzdeki on yılları kapsayan bir yolculuktur. Bazı insanlar bu dönemde pasif gelir kaynaklarına yönelir. Küçük yatırımlar, kiralık mülkler ya da hem ilgi duydukları hem de gelir getiren yan projeler. Diğerleri ise yarı zamanlı işlerde çalışarak hem zihinsel hem de finansal olarak dinç kalır. Şunu asla unutmayın, iyi bir emeklilik sadece birikim yapmakla ilgili değildir. Önemli olan bu parayı doğru şekilde yönetebilmek ve değişen koşullara hazırlıklı olmaktır. En huzurlu emekliler, finansal konularda stratejik düşünen, gerektiğinde planlarını güncelleyen ve beklenmedik durumlara karşı hazırlıklı olan kişilerdir. Dördüncü, zihinsel keskinliğin azalması. Emeklilikle birlikte gelen en beklenmedik zorluklardan biri de zihinsel yavaşlamadır. İnsan farkına bile varmadan bir anda eskisi kadar dikkatli olmadığını, unutkanlaştığını ya da odaklanmakta zorlandığını hisseder. Çünkü çoğumuz fark etmesek de iş hayatı zihnimizi canlı tutan bir dizi uyarıcıyla doludur. Problemleri çözmek, kararlar almak, yeni bilgiler öğrenmek, farklı insanlarla iletişim kurmak. Tüm bunlar beynimiz için egzersiz niteliğindedir. Ancak bu zihinsel egzersizler bir anda kesildiğinde beyin de tembelleşmeye başlar. Bir zamanlar hızla yürüyen düşünceler şimdi ağır aksak ilerler. Hatta bazı emekliler basit görevleri yerine getirmekte, isimleri hatırlamakta ya da sohbetlere odaklanmakta zorlanır. Bu yalnızca moral bozucu değil, uzun vadede sağlık açısından da risklidir. Bilimsel araştırmalar, zihinsel meşguliyetin beyin sağlığı üzerinde ne kadar önemli bir rol oynadığını açıkça ortaya koymuştur. Beyin kullanıldıkça gelişir, kullanılmadıkça körelir. Bu nedenle uzmanlar emeklilikte zihni aktif tutmanın bir lüks değil, bir gereklilik olduğunu vurgular. Barbara'nın hikayesi bu noktada dikkat çekici. yetmiş üç yaşında emekli olmuş bir öğretmendi. Hayatını okumaya, ders anlatmaya, genç beyinlerle etkileşim kurmaya adamıştı. Ancak emeklilikten sonra kitaplar yerini televizyona bırakmış, sohbetler azalmıştı. Zihni yavaş yavaş bulanıklaşmaya başlamıştı.
Fakat bir gün yerel bir kitap kulübüne katıldı ve çevrim içi kurslara yazıldı. Kısa sürede zihinsel canlılığının geri döndüğünü hissetti. Hatırlaması kolaylaştı, dikkati arttı ve enerjisi yükseldi. En yaygın yanılgılardan biri dinlenmenin zihinsel durgunluk anlamına geldiğini düşünmektir. Oysa en mutlu ve sağlıklı emekliler zihnini zorlamaya devam edenlerdir. Yeni bir dil öğrenmek, müzik aleti çalmak, yeni hobiler keşfetmek. Bunların hepsi beyninizi zinde tutar. Bulmaca çözmek, kitap okumak, anlamlı sohbetler etmek. Bunlar sadece keyif değil, aynı zamanda zihinsel savunmadır. Sosyal etkileşim de bu süreçte hayati öneme sahiptir. Basit bir sohbet, bir tartışma ya da bir fikir alışverişi bile beyni uyarır. Emeklilikte içine kapanmak, dış dünyayla bağları koparmak zihinsel gerilemeye zemin hazırlar. Oysa aktif kalanlar hem daha zinde hem de daha mutlu yaşlanır. Bu nedenle birçok uzman emekliler için zihinsel egzersiz programları oluşturulmasını önerir. Bu tıpkı fiziksel bir egzersiz rutini gibidir. Yeni şeyler öğrenmek, fikir üretmek, düşünmeye devam etmek. Bunlar yaş aldıkça bile beyni genç tutmanın en etkili yoludur. Bazı emekliler danışmanlık yaparak, gönüllü projelere katılarak veya ders vererek hem fayda sağlar hem de zihinsel canlılığını korur. Beşinci kimlik kaybı. Hayatımız boyunca bize en sık sorulan sorulardan biridir. Ne iş yapıyorsun? Ve genelde cevabımız işimizle, unvanımızla, sorumluluklarımızla ilgilidir. Çünkü kimliğimizin büyük bir kısmını işimiz oluşturur. Yıllarca süren bir kariyerin ardından emekli olduğunuzda bu tanım bir anda ortadan kalkar. Ve birçok emekli, "Peki şimdi ben kimim?" sorusuyla baş başa kalır. Bu durum beklenenden çok daha sarsıcı olabilir. Çünkü sadece bir iş değil, aynı zamanda bir saygı, bir katkı, bir aidiyet duygusu da geride kalmıştır. Günlük rutinin, iş arkadaşlarının, çözülmesi gereken sorunların yerini belirsiz bir sessizlik alır. Kendinizi artık işe yaramaz gibi hissetmeye başlayabilirsiniz. Aileniz veya arkadaşlarınız artık sizden eskisi kadar fikir istemez, toplum içindeki yeriniz de zamanla bulanıklaşabilir. Richard'ın hikayesi tam da bunu anlatıyor. yetmiş yedi yaşındaki Richard yıllarca emniyet teşkilatında görev yaptı. Disiplinliydi, sorumluluk sahibiydi, çevresi tarafından saygıyla anılıyordu. Ancak emekli olduğunda sanki o unvanıyla birlikte kişiliği de eksilmiş gibiydi.
Ne sabah devriyeleri vardı artık ne de çözülmeyi bekleyen dosyalar. Ta ki genç polis adaylarına mentorluk yapmaya ve yerel toplum merkezinde gönüllü olarak çalışmaya başlayana kadar. O zaman anladı. Tecrübeleri hala değerliydi ve katkı sunabileceği alanlar hala vardı. Uzmanlar bu sürecin üstesinden gelmenin yolunun yeniden tanımlama olduğunu söylüyor. İşiniz bitti ama siz bitmediniz. Yeni bir rol, yeni bir anlam inşa edebilirsiniz. Emeklilik, geçmişte ertelenmiş tutkuları hayata geçirmek için harika bir fırsattır. Kimi emekliler küçük bir işletme kurar, kimileri kitap yazar, ders verir ya da yeni bir beceri öğrenir. Bazıları ise sadece çok sevdikleri bir hobiyi ciddiye alır ve ona hayat verir. Önemli olan kimliğinizin tamamen silinmediğini, sadece şekil değiştirdiğini fark etmektir. Çünkü kimlik emekli olmaz. Sadece dönüşür. Kendini hala faydalı, üretken ve değerli hisseden emekliler, toplum içinde daha mutlu, daha sağlıklı ve daha aktif bir hayat sürerler. Altıncı boşa harcanan zamanın pişmanlığı. Birçok emekli için en acı veren farkındalıklardan biri de geriye dönüp baktıklarında zamanlarını yeterince iyi değerlendirmemiş olduklarını hissetmeleridir. Emeklilik başladığında zaman sonsuzmuş gibi gelir. Onlarca yılın yorgunluğu sonunda dinlenilecektir. Günler uzundur, yapılacak şey çoktur ama zaman sinsidir, sessizce ve hızla geçer ve bir gün gelir artık yapmak istediklerinizi yapamayacak kadar geç kalmış olabilirsiniz. Bazı insanlar hayalleri erteleyerek başlar emekliliğe. Biraz dinleneyim, sonra başlarım derler. Ama sonra bir türlü gelmez. Yıllar geçer, o kitap yazılmaz, o gezi yapılmaz, o hayal hep ertelenir. Diğerleri ise saatlerini televizyon karşısında geçirir, sosyal medyada gezinir ya da hiçbir anlamı olmayan rutinlere hapsolur. James'in hikayesi bu konuda ders niteliğindedir. seksen yaşındaki James, emeklilikte dünyayı gezmek, kitap yazmak, eski dostlarıyla yeniden buluşmak gibi hayaller kurmuştu. Ancak ilk yıllarını dinlenerek geçirdi. Sonra alışkanlıklar şekillendi, rutinler derinleşti ve bir baktı ki on yıl geçmiş. Şimdi geriye dönüp baktığında en büyük pişmanlığı zamanında başlamamış olmasıdır. Çünkü şimdi sağlığı, enerjisi, şartları o hayaller için yeterli değildir. Zaman hızlı geçer ve o geçişin sizi nerelere götüreceği onu nasıl değerlendirdiğinize bağlıdır.
Bu nedenle en mutlu emekliler, zamanı bilinçli kullananlar, günlerini planlayanlar, harekete geçenlerdir. Çünkü emeklilik pasif bekleyiş değil, aktif yaşamın yeni bir biçimidir. Peki ya siz? Hangi hayaliniz hala ertelenmiş duruyor? Hangi dostla yeniden konuşmak istiyorsunuz? Hangi yerleri görmeyi, hangi duyguları yeniden yaşamayı arzuluyorsunuz? Hiçbiri için geç değil. Her adım sizi biraz daha hayallerinize yaklaştırır. Unutmayın, pişmanlıkla dolu bir emeklilik yazgı değildir. Her zaman yeni bir yön çizebilirsiniz. Emeklilik bir son değil, yeni bir başlangıçtır. Emeklilik çoğu zaman bir ödül gibi sunulur. Yıllarca süren emeğin ardından gelen hak edilmiş bir mola. Ama gerçek şu ki, bu yeni dönem birçok kişi için beklendiği kadar huzurlu değildir. Amaç kaybı, yalnızlık, maddi kaygılar, zihinsel durgunluk, kimlik krizi ve zamanın boşa harcandığı hissi. Bunlar emekliliği bir özgürlükten ziyade bir sınav haline getirebilir. Ama güzel haber şu ki, bu gidişat değiştirilebilir. Bu farkındalık size güç verir. Hala çalışıyor olun ya da yıllar önce emekli olmuş olun fark etmez. Bugünden itibaren emeklilik yıllarınızı yeniden inşa edebilirsiniz. En mutlu emekliler kimlerdir biliyor musunuz? Hala bir amaçla yaşayanlar, yeni dostluklar kuranlar, finansal durumunu kontrol altına alabilenler, zihnini canlı tutanlar, kimliğini yeniden tanımlayabilenler ve zamanlarını anlamlı biçimde kullananlar. Emeklilik sizin hikayenizin sonu değil, sadece yeni bir bölümü ve o bölümü nasıl yazacağınız size bağlı. Şimdi durup düşünme zamanı. Bu videoda anlatılanlardan en çok hangisi sizi etkiledi? Hangi pişmanlık size tanıdık geldi? Ve en önemlisi, bugün neyi değiştirebilirsiniz? Unutmayın, geç kalınmış değildir. Yeni planlar yapmak, farklı yollar seçmek, bugünü anlamlı kılmak hala mümkün. Kendinize şu soruyu sorun. Yarın değil, neden bugün başlamıyorum? Sizden yorumlarınızı duymak isteriz. Bu videodan ne öğrendiniz? Hayatınıza nasıl yansıtmayı düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşın. Çünkü sizin fikirleriniz bize ilham veriyor. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Desteklerinizle daha fazla içerik üretebiliriz. Bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.